Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan sınavlar ile alakalı, sınavların ertelenmesi ile alakalı çok önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki ikinci sınavlar yaklaşık üç Mayıs'a ertelenmişti. Milli Eğitim Bakanı Selçuk üç Mayıs'ta olacak sınavların tekrar ertelenmesi ile alakalı şu açıklamayı yaptı. Bakan Selçuk, eğer hocalarımız tabloyu ortaya koyduklarında bunların tabii ki ertelenmesi gerekir, bir şekilde yeniden tanzime ihtiyaç var dediklerinde hiç tereddüt etmeyiz, derhal yaparız dedi. Yani sınavları erteleriz dedi. Çünkü çocuklarımız ve velilerimiz kıymetli. Tamamen tabloya ve bilime bakıp böyle bir kararı tabii ki gözden geçiririz ifadelerini kullandı Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Her şeyi boş verin diyerek hoş görünmekten yana mı olmalıyım? Salgında olağanüstü bir durum var. üç dört tane sınav olur mu? Bir tane olsun yeterli. Yani bunu sınırlayalım bakış açısındayız. Sınavların iptal olması bilim kurulu önerileri ve Cumhurbaşkanı kararı ile olur. Biz de ona göre hareket ediyoruz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Peki şu anda baktığımızda vaka sayıları nasıl? Vaka sayıları neredeyse altmış binlerin üzerinde. O nedenle sınavların ertelenme ihtimaline bakarsak sınavların ertelenme ihtimalinin yüksek olduğunu da görebiliyoruz. Neden diye sorarsanız şu anda biliyorsunuz ki kısmi kapanma var. Yani şu anda birçok yer kapalıyken, birçok yer e, iş yerini açamıyorken ve birçok yasak varken sınavların olması doğru olmaz. E, o nedenle sınavların ertelenme ihtimalinin yüksek olduğunu da söyleyebiliriz. Bilim kurulu toplantısı önemli çünkü bilim kurulu toplantısının sınavlarıyla alakalı bir karar çıkabilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.